Herkese merhaba. Benim Instagram hesabımdan ilk canlı yayınım diyebilirim. Bunu bu pazar günü öğlen saatlerinde bilerek böyle bir canlı yayın planlamak durumunda kaldık. Çünkü dün akşamdan bu yana çok sayıda Covid aşısı ile ilgili hastalarımdan mesaj almaya başladım. Bunun yine sebebi de hepimizin takip ettiği üzere önce aşılama sağlık çalışanlarında, sonra belli yaş gruplarında, özellikle yaşlı hastalarda ve eşlik eden hastalığı olan yaşlı hastalarda aşı önceliği olarak Sağlık Bakanlığı belirlemişti. Dünden bu yana da kanser tanısı almış hastalarımızda da öncelikli olarak belirlenmeye başlandı ve hemen pek çok hastam da aşı yapabilir miyiz, yaptırabilir miyiz diye mesajlar atmaya başladı. Şimdi uluslararası çalışmalarda da öncelikli olarak aşılama sistemlerinin ya da aşılama çalışmalarına kanser hastaları alınmamıştı. Fakat artık bütün yayınlardan da biliyoruz ki kanser tanısı tek başına aşı için engel değil, aksine öncelikli olmak konusunda üst sıralara da yer almaya başladı. Tek çekincemiz kanser tedavisi aktif alanlarda bağışık yanıt biraz düşük olduğu için normal sağlık bağışık yanıtı olan kişilere göre aşının koruyuculuğu normal popülasyona göre daha düşük olacaktır. Bununla ilgili elimizde data olmamakla birlikte özellikle daha önceki aşılamalarda, yani herhangi işte kızamık, tüberküloz vesaire gibi aşılamalarda ciddi reaksiyon olmayan tüm hastalarımıza veya takipte olan, bu aktif kemoterapi, immünoterapi ya da hedef tedavi alanlar için demiyoruz. Tedavisi bitmiş, normal takipte olan hastalara da biz öneriyoruz. Tıbbi olarak, onkolog olarak öneriyoruz. Aşılarını yaptırabilirler. Sadece burada uyarmamız gereken konu özellikle aşı yaptıktan sonra evet %100 koruyuculuğu olmadığını biliyoruz. Bu bizim yine hastalarımızda da aynısı olacaktır. Aşı olmamış gibi yine maske, sosyal mesafe, kişisel hijyene dikkat edeceğiz. Yine kalabalık ortamlarda bulunmayacağız. Özellikle de mutant aşı, virüslerin çıkması nedeniyle dikkatli olacağız. Aktif tedavi alan hastalarımız da aşılama takvimine girebilecekler. Sadece genel durumu çok ağır olan hastalar için bunu bizlere danışarak aşı olmalarını istiyoruz. Fakat normal tedavisini alan sağlıklı bireyler aşı için randevularını alabilirler. Tabii ki aşıya bağlı reaksiyonlar olabilir. Fakat Dediğimiz gibi önceden ciddi bir reaksiyon geçirmediyse diğer aşılarda bu tek başına engel olmayacaktır. En azından şu anki aşılarla biliyoruz ki diğer gruplarda aşıya bağlı ciddi hastalıklar, yani hastane yatışları veya ölümler çok çok aza inmiş durumda. %100 koruyucu deniyor ama bununla ilgili yine çelişkili sonuçlar mevcut. O nedenle de aşılamayı onkologlar olarak ya da onkoloji hekimi olarak öneriyorum. Bu nedenle herhalde mesajların pek çoğunu toplu olarak yanıtladığımı düşünüyorum. Yine dediğim gibi durumu biraz daha ciddi olan, ağır olan hastalarımızda kişisel yazışmalarımız devam edecektir. Fakat aktif işte meme kanseri, mide kanseri, kolon kanseri tedavileri bitmiş takipte ve bakanlık onları öncelikli grup olarak belirlediyse aşı için randevularını alabilirler. Bir sıkıntı yaşamayacaklarını düşünüyorum. Mutlaka tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği merkezlerde yine hastane ortamında veya sağlık biriminde aşılarını yaptırmaları gerekiyor. Bu ilk canlı yayınımızdı aşı nedeniyle. Daha sonra da ihtiyaç olursa yine belki bir akşam saatinde konuşabiliriz bu şeyle ilgili. Evet, bazı sorular var. Yani aktif kemoterapi olan hastalarda dahi, şu an uluslararası rehberler şu kadar aralık koyun demiyorlar. Belki biraz daha hücrelerin daha yüksek olduğu dönemlerde aşılamayı belki tercih edebiliriz. Ama sorulardan bir yandan da bazı sorular okumaya çalışıyorum. Yine de genel olarak yine belki hekime yani bizlere danışarak devam edebilirsiniz. Ama hücrelerin daha yüksek olduğu dönemlerde aşılamak daha doğru ve uygun olacağını düşünüyorum. Evet, belki yayın başlayalı bir 5 dakika oldu. Şu an daha da fazla katılımcı sayısı. Son cümleyle söylüyorum. Bizim tedavisi bitmiş takipteki tüm hastalarımız için söylüyorum. Aşılarını bize danışmadan yaptırabilirler. Sadece yine tekrar vurguluyorum. Daha önceki aşılarda ciddi reaksiyonları yoksa, yani bana mesaj atmalarına gerek kalmayacak. Hepsi de aşı için öncelikli Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği gruptakiler gidip aşılarını yaptırabilirler. Aktif tedavi alanlar için de özellikle de halsizliği ya da hücre düşüklüğü olan hastalar için de birebir benimle yazışmalarına devam etmelerini öneriyorum. Herkese iyi pazarlar diliyorum.